Oyun gecesi. Oyun gecesi ateş edeceğiz bugün. Herkes hazır o zaman.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Koronavirüsü var. Onun ışığından kaçacaksınız.
Nasıl zıplıyoruz?
Hayır! Ulan nasıl
Aa.
Ben öldüm bile.
birinci oldu adam?
Aa. Çok kısa sürdü.
Çok hızlı ol.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Yok oldum.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Zıplayamıyorum bile.
Aha.
Aha sen seçiyorsun.
Ha, hadi.
Aa ben diğer oyunda bunu kapatacağım ha.
Double jump.
Hayır.
Lights on.
Hayır.
Abi bu ne?
Ağzımıza sıçtı şu an kim seçtiyse.
<laughs>
Hayır!
Kim seçti?
Ben
Sen mi seçtin?
evet.
Tebrikler abi. Ağzımıza hiçbir şey görmeyeceğiz şu an.
Kardeşim aydınlıklara koş evlat. Bize bak yanlış yapana ev kaç.
Lan kim o arkamdan gezip de... Biri arkamdan geziyor. Ne varsa topluyor ya bastığım. Terbiyesizlik.
Kardeşim bir çekil. Am komandosu Sinan başarılıdım.
Woo!
Anam!
Yok artık.
Bebeğim. <laughs> Her yere işedim. Sarı sarı.
Simir.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Bu da bayağı iyi. Tetris'ten kaç. Oğlum yalnız biz göremiyoruz tepeden inenleri.
Evet.
Allah kahretsin, hemen gitti.
<laughs> Hayır.
Aa, kafama düştü.
Abi yukarıdan düşüyor. Onlar bizi devirmemesi lazım.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Oğlum gene mi? Ay. Oğlum o Buğra'nın bombasına oturdum ya.
Aa.
Abi bir de kendini patlattı. Kimse o. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Evet.
Hayır.
Hiçbir şey göremiyoruz.
Lan sikeceğim, geçemiyorum.
Ben de sikeceğim.
<laughs> Hayır.
Hadi Buğra. Yapabilirsin.
Hayır Buğra. Ay evet.
Hayır, yapamadım.
Kardeşim bir am komandosu.
Yapamadım. Lanet olsun. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Ben şey zannediyordum abi, ne bileyim. Aa, bir ben...
Ah, hayır ya.
Hayır.
Olsun, lanet olsun.
Ya.
5 puanı kaptı Cem.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. 0 puanla. Aa, işeme mi? Tamam, bende ya.
Abi.
Her ailenizin sidikçisi. Kim o arkamdan gelen mavili Sinan abi? Peşimi bırakır mısın?
<laughs> Kardeşim am komandosu boş durmaz.
Pislik Sinan abi.
Ulan
Ya arkamdan
Oğlum sen neyle
gene nasıl aldın?
geliyor.
vuruyorsun?
<laughs> Niye arkamdan geliyorsun? Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
<laughs>
Uf, az kalsın ölüyordum var ya.
Ay kazandı.
Kardeşim aldım bu oyunu. Yılansın.
Tebrikler, bravo Emirhan. Bileğin hakkıyla kazandın.
<laughs> İlk bir dezavantajda kazandım ya.
Tebrik ederim. Şerefsiz Emirhan. Şerefsiz Emirhan. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Kimde bomba?
Lan bende mi? Al kardeşim sende o bomba.
Sinan abi değilmiş.
Hayır gelme buraya gelme. Lan patla patlasana amına koyayım. <laughs> Hayır al lan şunu.
Son anda mı geldi?
Hayır.
Küçük bir kız çocuğu ya.
Hayır. Hayır. Hayır burada hayır. Kardeşim gel yakala. Amına koyayım hayır. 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 Patla.
Hayır!
İşte bu.
Hayır! Bu şey niye çıktı oraya ya? Üstüme düşecekti, şeye takıldı. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Go. Kardeş. Lan burayı açın. Aa açtı biri. Lan açtı da ben geride kaldım.
Aa!
Aa! Nasıl ölürüm lan?
Hoppa! Hoppa! Hoppa!
Hoppa. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Ulan yukarıya çıkamadım amına koyayım.
Abi hayır ya.
Adam nasıl lan sincap gibi ya.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Oo, hadi bakalım. Hadi bakalım. Sona kalan dona kalıyor.
Kimde lan?
Bomba kimde?
Aa kardeşim gelme buraya.
Ben de.
Abi yok artık ya.
Hayır!
Aha.
Hayır! Hayır! Ananı! Kardeşim yavaşlatırım.
Aa. <laughs>
Aa! Ya nasıl ya?
<laughs> Bombacı mülayim Emirhan.
Al işte ya.
Ya lanet olsun dostum.
Oğlum be.
Pis. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Aha.
Aa, ben niye öldüm?
Buğra yerinde duruyordun. <laughs> Durmayacağım bak şöyle hareket edeceğim.
Aa, oyunun adı Move or Die değil mi? Tabii lan, doğru yani. Adam söylüyor zaten. Oyunun adında söylüyor kuralı.
Emirhan seni patlatmazsam şerefsizim. Hayır. Hayır. Yeşil tenime hiç uymuyor orospu çocuğu.
Bu ne be?
Hayır.
Bu ne be?
<laughs> Ya.
Biri yandı. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Kardeşim bombacı mülayim. Abicim şu bomba Allah'ım. İki tane. Oğlum ben Emirhan'ın üzerinde gidiyordum.
Oy, double kill attım.
Ay Cem'in üzerinde.
Kim bu? Lanet olası. Öl artık. Ananı yiyeyim. Ya. <laughs> Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Aha vertigo.
Hayır!
<laughs> Cem'in Cem'in son çağrısı. Dur lan gidip yavaşlatalım Cem.
Hayır.
Dur.
Oyunun nasıl çalıştığını anladığım zaman çok geçti abi her şey için.
<laughs>
Oğlum ne oluyor?
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Ya Emirhan senin yüzünden var ya öldüm ya.
Alakası yok. Alakası yok.
Ya orada bir şey diyeceğim. Çok affedersin. Yarrak gibi dikildin orada yani. O yüzden yani en işlevsel yarrak ödülünü vermek üzere Çankırı Valisi Sayın Hüseyin Çetin'i sahneye davet ediyorum. Hüseyin hocama büyük bir alkış lütfen. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Bomba bana gelmesin ilk başta. Aha.
Ay bana geldi başta. Ay yine bana geldi.
Amına koyayım çaydanlık. Ölme.
Ha ben öldüm. Nasıl ben ölürüm? Lanet çay bardağı.
Lan
<laughs> Hayır lan.
Abi çok güzel şakaladı ya.
Hayır. Hayır. Ölemem. Ölemem, bir çaydanlık ölemez.
lan lan lan.
<laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Boş yürüdüm etrafta.
Bu neydi?
Bu neydi lan, ben de hatırlamıyorum.
Ha.
Lan! Çaydanlığı patlatmayın. Çayı. Çaykur Rize. Hayır.
Lanet olsun.
Çaykur Rize gel gel.
Lanet olsun.
Oğlum bir bardak çay için gelin gelin.
<laughs> Keyif çayı.
<laughs>
Lan oğlum.
Sese bak. Ya lanet. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Bok gibi narrator abi.
Ben ne ara, ben neredeydim? Amına koyayım.
Easy easy.
Abi sen yokluğun. Hayır yavaşlıyorum. Hayır. Oğlum.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. <laughs> İnanılmaz yeni bir arch enemy'm var artık.
Çaykur Rize. Hadi. Oo, biraz çay içmek ister misin küçük geçicik?
Buğra'yı köşeye sıkıştırın Buğra'yı. Buğra'yı köşeye sıkıştırın.
Ya sen niye beni sevmiyorsun ya?
Her yere işedin yine. Aha sıkıştı sıkıştı. Hayır.
Ya ne yapıyorsunuz? Şuna bak, arkamdan 4 kişi geliyor ya. <laughs> Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Böyle kazanamam tabii.
Lan kendi bombama oturdum ya. Emirhan gül.
Ya kim o yeşil? Cem beni öldürdü.
Dağ keçisi her zaman gülümser.
Kendini de öldürdü.
Hiçbir şey yapmadım var ya, hiçbir şey.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi. Dış minnaksınız şu an.
Aha. Oh kondom.
Lan.
Oğlum verin de çay soğumasın. Amına koyayım, halk ekmek kuyruğu gibi. Lan bir bırakın. Oğlum nasıl? Vay yavrum taktiğe bak.
Oo!
Ve gülen patates çuvalı oluyor.
Vay anasını ya. Var ya o teleporter'a şansına verdin orada.
Nasıl taktik? Hayır.
<laughs>
Taktik onların hepsi.
Siktir lan.
Sen siktir lan. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Abi ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Hassiktir bu ne lan?
Aa patlamayacaksınız. Orada <laughs> durmayacaksınız. Hayır. Lan gidin.
Ben direkt teleporter'a
Ay höş.
Ay beni ittiren şerefsizler.
atlayıp öldüm bu arada.
Hayır.
Ya!
Ya faiz lobileri ya.
Ya arkadaş.
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Lan bu ne? Allah'ım. Cem beni itme.
Aa!
Azıcık. Azıcık.
<laughs> Cem sal beni. Allah'ın varsa salarsın. Git lan.
<laughs>
Git. Bütün oyunlar üstüme oyna şerefsiz.
Aha.
Allah şu hayatta şunu anladım. Cem'e ters düşmeyeceksiniz ha.
<laughs>
Adam bütün benliğiyle savaşıyor.
<laughs>
Lan. Bunu kodumun radyasyonu. Ananı sikim radyasyonu. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
Bu neydi lan? Ha.
Oh.
Tetris. Tetris mine.
Ben buraya sıkıştım bu arada.
Kardeşim. Lobi gibi düşüyor.
Ne gibi düşüyor?
Lobi. Aa. Kardeşim Cem Reis. Amına koyayım.
Ananı sikim. Öldüm.
Ben niye öldüm lan?
Bir bok çuvalı gibi öldüm ya.
Emirhan'ın altında kaldı.
Muhtemelen.
Aa diyor bu çok iyi olmadı bu.
O öldürür bu arada.
Burak bu arada
<laughs>
Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.
<laughs>
Hayır bu muydu? Küçük çaydanlık çok mutlu.
Ya!
Oh, ya abi hızını sikeyim ya. Emirhan gönlümüz seninle.
Teşekkür ederim abi.
Ay ne oluyor?
Emirhan. Abi Emirhan.
Emirhan kazansa Emirhan kazanacak. Niye gönlünüz Emirhan'da lan?
Abi hayır, sen kazansan oyun bitiyor. Bu ne lan?
E tamam şimdi Emirhan...
Amına koyayım bu nasıl bölüm? Ben bu bombayı nasıl vereyim? Amına.
Emirhan kazandı. Amına korun böyle oyunu. Nasıl koydum çocuğu? Hadi eyvallah. Hadi.